Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi hisselerimize bir analiz yapalım. Hisselerin durumu nedir diye bir bakalım. Şimdi hisselere geçmeden önce arkadaşlar e, kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten katılmak isterseniz Telegram'da herkese açık e, kanalım vardır. Borsacı İlkay yazdığınız zaman, bakın Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkarım. yüz otuz beş tane üyem var. O değişiyor. yüz otuz beş oluyor, artıyor, eksiliyor. bir iki fazla eksik olabilir. Bilginiz olsun. Ücretsiz bir şekilde buraya katılabilirsiniz. Burada sohbet, muhabbet yapıyoruz. Endeksin durumunu paylaşıyorum veya ayda bir de olsa veya iki ayda bir bir hisse paylaşıyorum. Katılmanızda fayda vardır. Ayrıyetten de V I P kanalım var. Küçük bir ücret karşılığında V I P kanala katılmak isterseniz küçük bir ücret karşılığında V I P kanalı alıyorum. Yani şimdi bu piyasada e, hisseyi nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız veya işte aldığınız hisse düşüyor, sattığınız zaman çıkıyorsa hiç polemiğe girmeyin arkadaşlar. Bir ay bile olsa denemenizi isterim. Faydası olur. Nasıl çalıştığımızı gör, görmüş olursunuz. Örnek mesela Vişne Madenciliğe on bir Eylül'de bakın kaç gün olmuş? on üç, on üç gün geçmiş aradan. Mesela Vişne Madenciliğe al sat fırsatı vermiştim. Bakın paylaşımlarım şu şekilde. Hem grafik olarak atıyorum hem de şu şekilde bakın. Alım bölgeleri, ana destek ve satım yerleri. Bir de hızlı al sat yapanlar için stop noktası belirliyorum. Tabi bu her hissede olmuyor. Ya diyelim hisse aşağı düşerse stop noktası iki yüz elli T L diyorum. Yani teminat bölgesi iki yüz, iki yüz T L'nin altına sarkarsa yani bu hisse tutulmaz anlamına geliyor. Bakın güncel fiyat iki yüz on sekizmiş. Yani hisse ne yaptı? Bir bakalım. Bak görüyor musunuz? Yukarı doğru tırmandı. Yani sizler de bu tarz e, fırsatları kaçırmak istemiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Ayrıca mesela bakın Turkcell hissesi verdim V I P kanalda. Bak görüyor musunuz? Hisseyi ta ne zaman vermişim? Bakın ne zaman? on Mart. Ondan sonra bakayım bir Mart'ı geçelim. Ee, yakın zamana bir bakalım. Bakın üç Eylül'de vermişim hisseyi. Demişim ki hisse yükseliş trendinde bariz belli. T L bazında bariz yükseliş trendinde olduğu belli. Ayrıca daralan üçgene e, gidiyor. Yani daralan bir üçgeni var. Ne oldu? Dedim ki bakın alım bölgesi doksan ve seksen sekiz buçuk T L. Satım yerleri birinci kademe doksan beş, ikinci kademe doksan sekiz seksen Ondan sonra yüz iki nokta elli. Ana satış yeri yüz dokuz demişim bakın. Yani bu hisse seksen sekiz lirayla yüzde on T L arasında demişim. Bakın stop noktası da seksen sekiz T L altını kırdı. E, yukarı attı kendini hacimli. Tekrar katıldın. seksen sekiz T L'nin altına sarktı. Satacaksın. Polemiğe girmeyeceksin. Diyelim bin lot aldın seksen dokuzdan. seksen sekizin altına kırdı mı? bin lotu sattın seksen sekizin altına. seksen sekizin üstüne attı. Saatlik bazda, saatlik grafikte. E ne oldu? Tekrardan o sattığın lotu almış olacaksın. Anladın mı demek istediğimi? Ha, orada küçük bir miktar zararla satıyorsun. Geri sattığın zararı yerine koyuyorsun ve yukarıyı takip ediyorsun. Bakın millet perişan olurken e, bizim e, V I P kanalımızda olan arkadaşlar e, zarar etmedi. Bakın endeks çatara patara kütere düştü. Ama Turkcell hissesi seksen sekizin altına adam akıllı sarkmadı. Yani kapanış yapmadı seksen sekizin altında. Şöyle bir açın grafiği, e, ne demek istediğimi anlarsınız. Yani çok basit bir paylaşım yapıyorum. E, katılmak isterseniz buyurun beklerim. Şimdi bakalım e, bugün taban yapanlardan neler var? Bir taban yapan hisselere bir bakalım. Kimler ne kadar zararda? Kimler nasıl tutulmuş veya erken mi almış, tepe noktasından mı almış, yoksa tam desteklerden mi almış bir bakalım. D A P G M hissesi dolar bazında baktığın zaman şu an desteklerinde değil. Yani götürmüşler. Bak burada bir güzel bir çanak yapmışlar. Ucuz zamanda ucuzmuş ama teminatına yine de varmış. Bak teminatına indirmemişler. Hepsinde bir boşluk bırakmışlar. Ama çok güzel de yükseltmişler D A P G M'yi. Bir ara bayağı bir düşürdüler bu hisseyi. Ne yapmışlar? Şurada testere modu yapmışlar. Bak aylık grafikte bakıyorum dolar bazında. Şurada al sat yapa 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 burada toplamışlar malı, yukarı götürmüşler. Şimdi eğer takas analizi yapamıyorsan bak nasıl yapacağım biliyor musun takas analizini? Hani takas analizi toplu olması lazım falan deniliyor ya. Yani şimdi takas analizi yapmak ya şöyle söyleyeyim, kolay gibi görünür ama aslında kolay da değil. Takas analizi çok farklı bir şeydir. Ne temel analize benzer ne teknik analize benzer. Ama bak ben teknikte toplama modunda yani akümülasyon bölgesini nasıl belirliyorum biliyor musunuz? Bakın hisse düşmüş. Düşmüş mü? Bak şuradaki desteklerin düşmüş. Bir tepki yapmış. Yukarı çıkmış, düşmüş, çıkmış, düşmüş. Burada bir testere moduna girmiş. Yatay testere moduna. Ne yapmışlar? Burası toplama bölgesi arkadaşlar. Bak şu bölge. Bak bu hisseyi burada toplamışlar. Yani şöyle toplama derken yukarıda alanları burada çırpma moduna girmişler. Ne yapmışlar? Ocak ayında Şöyle baktığın zaman ta Kasım ayına kadar bir al sat, al sat, al sat yapa yapa milleti, milletin malını yukarıdaki alanların malını aşağılardan ucuza almışlar. Ondan sonra bir kaldırmışlar. Burada tekrardan bir yapmışlar. Ondan sonra hop zirve noktasına götürmüşler. Yani nereden baksan iki yıla, bir buçuk yılı geçmiş yani bu işlem. Ama güzel kazandırmışım. Şöyle baktığın zaman e, güzel kazandırmış arkadaşlar. Sen buralardan alırsan bu hisseden yüzde yüz elli civarında bir kar marjı aldın. Bence kötü değil. Ha şu an yeni alanlar için bence erken olmuş. Çünkü niye dersen bakın yüzde onu var, yüzde on üçü var. Sağlam yeri de yüzde otuz üç. Ha tekrardan iner mi buralara? Yani kolay kolay indirmiyorlar da yine de dikkat etmekte fayda vardı. yüzde otuz dört. Teminat bölgesi de yüzde altmış beş. Yani daha da düşer tekrardan bir bakmak lazım. Düşerse tekrardan bir bakalım. Bak şimdi D A P G M hissesi primli. Şu an yapacağını yapmış bu işte. yüzde on. on üç otuz. on üç lira. Buralardan ara tepki alabilir. Lakin şöyle baktığın zaman şuralar bak. Şuralar güzel. Bak şuralar güzel. Yani şöyle esnek olmak lazım. sekiz yetmişten sekiz liraya kadar buralarda esnek olmak lazım. Buralardan artık güzel bir tepki yapıp ondan sonra düşebilir. E, teminat bölgesi de bakın. Hani dolar bazında baktım ya. T L bazında da bakıyorum. Hissenin aşağıda beş buçuk lirası var. Yani tekrardan düşerse. Anladın? Ama buralar sağlam bak, görüyor musun? Yani sekiz lira falan buralardan. Yani sekiz liraya geldiği zaman bu hisseyi hafif hafif alacaksın. sekiz buçuktan sonra alacaksın. sekiz liraya kadar takip edeceksin. Burada tepkide para kazanacaksın. Ondan sonra tekrardan düşerse ne yapar? beş buçuk, beş yetmiş. Anladın mı? Oralara tekrardan gelebilir. Ha oldu ya diyelim ya hocam sen düşecek dedin. Bak düşecek demiyorum veya e, çıkmayacak demiyorum. Primli diyorum. Bak bunu iyi anlayın. Primli. Ha, bu aradan ara destekten şu on üç liradan bir tepki alırsa ay ne yapabilir tekrardan? Bir de fazla küçük yatırımcı almazsa on sekiz seksen, on dokuz lira, anladın mı? Yukarıdaki tepe noktası da yirmi buçuk. Şu anlık gözüken bu. Yani illa düşecek illa çıkacak demiyorum bakın. Primli diyorum yani. Yapacağını yapmış. Ama bak sen bu hisseyi bana burada şu üç seksenlerden ya da ne bileyim dört buçuklardan sormuş olsaydın e ne olur derdim, bu hisse tamam sıkıntı yok. Tepki bekleyeceksin ya da hedef bekliyorsan yukarıları bekleyeceksin diyeceğim, anladın mı? Ha, zirve noktası da var bu hissede. Bakın ileride bu hissenin ileride bakın hemen demiyorum, ileride bu hissenin bekleyeni otuz lirası var ama ne zaman yapar bilmiyorum. Yani biraz bekletebilir. Bir ara otuz lira civarında götürecekler. Şimdi bakma on beş liradan otuz liraya gittiği zaman daha hala yüzde yüzü gözüküyor yani. Ha, götürmemişler. İleride. Tamam.